Cumhur İttifakı Seferihisar Belediye Başkan Adayı Ahmet Aydın, meclis üyesi listelerinin liyakatlı isimlerinden oluştuğunu söyledi. Aydın, hizmet etmek için yola çıktık. Seferihisar'ı birlikte daha da güzel bir ilçe yapmak için vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz. Gerçek belediyecilik vizyonumuzla, güçlü kadromuzla hazırız, dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Çiğli Belediye Başkan Adayı Onur Emrah Yıldız, Güzeltepe Spor Kulübü Umut Grupları'nın küçük futbolcularıyla bir araya geldi. Top oynadı, sohbet etti. Yıldız, kulüp yöneticilerini de ziyaret etti. Bu çatıların altında çok başarılı gençlerimiz var. Sporu teşvik edeceğiz, diye konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi adayı Karaburun Belediye Başkanı İlkay Girgin Erdoğan, yerel seçimlerden zaferle çıkacaklarını söyledi. Erdoğan, özgürlüğümüze ve Cumhuriyet değerlerine sıkı sıkıya bağlıyız. Yüzyıllık çınarımız Cumhuriyet Halk Partimize söz veriyoruz. Bu seçim bizim, Karaburun bizim, Karaburun İttifakı kazanacak, dedi. İYİ Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Ümit Özlale, İzmir İş Dünyası ile buluştu. İzmir'in ekonomisini de büyütmeyi hedeflediklerini vurguladı. Bu konuda projelerimiz hazır. Ortak akıllı kullanarak İzmir'i yeniden ticaretin önemli bir limanı haline getireceğiz, dedi.